Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında başlayan sağlık sigortaları temel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz otuzlarda başlayan sağlık sigortaları sisteminden esinlenilerek alınmıştır. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Türkiye'de şu andaki adıyla özel sağlık sigortaları satılmaya başladı. Ancak günümüzde Türkiye'de birbirinden ayrı sekiz tane sağlık sigortası satılmakta. Bunların arasında en yoğunu tabii ki özel sağlık ve tamamlayıcı sağlık sigortaları olmakla birlikte yurt dışı sağlık sigortaları, yabancı sağlık sigortaları, kritik hastalıklar sigortalarını da diğer ürünler arasında sayabiliriz. Türkiye'de sağlık sigortaları sistemi deyince an itibariyle yaklaşık kırk şirket sağlık sigortaları üretimi yapmakta ve poliçe satmakta. Bunların arasında Türkiye'deki sağlık sigortasının başlayan ürün olarak özel sağlık sigortasını saymakla birlikte tamamlayıcı sağlık sigortası sektörün lokomotifi olarak ön plana çıkmakta. Ülkemizde özel sağlık sigortalı sayısı üç milyona yaklaşırken tamamlayıcı sağlık sigortalı sayısı ise beş milyona yaklaşmakta. bin dokuz yüz seksen beş yılında başlayan özel sağlık sigortalarına iki bin on beş yılının son çeyreğinde tamamlayıcı sağlık sigortaları da eklendi. Tamamlayıcı sağlık sigortaları biraz da S G K ile olan bağı nedeniyle çok hızlı bir ivme içinde her yıl yüzde yüzün üzerinde büyümekte ve sektördeki tüm satış kaynaklarına da ciddi anlamda fırsatlar sunmakta. Tabii ki beş milyon sigortalı sayısı ciddi anlamda ülkemizde bir potansiyel oluşturmakla birlikte ülkemizin nüfusunu düşündüğümüz zaman şu anda nüfusumuzun sadece yüzde altısının sağlık sigortalı olduğunu görüyoruz.